Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size üretken tüketiciden bahsetmek istiyorum. Evet, atopik bünyeli bir insanım. E, egzamalarım var. Her türlü ürünü kullanamıyorum. Bir kere doğa dostu olması lazım, daha dermatolojik olması lazım gibi gibi. Tabii ben böyle olunca çocuklarım da benim gibi atopik bünyeliler. Özellikle Mete biliyorsunuz bebekliğinde egzaması vardı. O yüzden onlara da böyle dermatolojik ürünler kullanmam lazım. Ama bu ürünler piyasadaki birçok ürüne göre daha e, pahalı ürünler. Evet, daha pahalı. Daha uygun ürünler var ama dermatolojik, sağlıklı ve doğa dostu ürünler e, maliyet etkin fiyatı yüzünden dolayı daha pahalı geliyor. Ve benim de bir bütçem var. Evet, ben nasıl yapıyorum? Neden böyle düşünüyorum? Ya da nasıl bu ürünlere erişebiliyorum? Çünkü videolarımdan gelen yorumlar ya da konuştuğum kişiler şunu söylüyor. Ya bu ürünleri bu kadar nasıl aldın? İşte çok pahalı değil mi? Gibi sorular geliyor. Şimdi özellikle size bir tane kitap göstermek istiyorum. Üretken Tüketicinin Gücü iki. Şimdi bu kitap aslında çok güzel bir kitap. Ben okuyunca bayıldım. Hakikaten benim zihniyetime, benim yaşam tarzıma çok çok uyuyor. Çünkü ben bir ürünü alacaksam önce o ürünün kalitesine bakıyorum, sağlığıma uygun mu ona bakıyorum, dermatolojik mi ona bakıyorum. Fiyat, indirim ya da bazı bazı şeyler benim için daha ikinci sırada geliyor. Bu kitabı aldım ve okurken bir solukta okudum. Okumanızı kesinlikle tavsiye ederim. Şimdi biraz bundan bahsedeyim. Bir kere şöyle bir söz duymuştum. Bunun üzerinden konuşalım. Ayağını yorganına göre uzat diye bir tabir var, değil mi? Evet, belli bir gelirimiz var. Özellikle memur olan bizler için belli bir gelirimiz var ve o gelire göre harcamamızı yapmamız gerekiyor. Bir de kendi standartlarımız var, değil mi? Yani işte benim alabileceğim belli ürünler var. Ben bundan işte beş altı yıl önce, daha öncesinde yine egzamalarım vardı. Ve o zaman şöyle hesaplıyorum. bin bin beş yüz arasında bir gelirim vardı aylık ama beş yüz altı yüz lirayı eczaneye bıraktım, çok iyi biliyorum. Çünkü işte egzamalarım için alacağım ürünler, şampuanım, işte yüz yıkama jellerim gibi gibi gibi, hastane masraflarım gibi e, şeyler arı, ayırdığım tutar çok fazlaydı. Peki ben nasıl hem sağlığıma kavuşup hem bir memur olarak işte ya da belli bir gelir seviyesine sahip bir insan olarak istediğim ürünlere nasıl erişebiliyorum? E, ayağını yorganına göre uzat demesek de yorganımızı uzatmaya baksak, değil mi? Ne dersiniz? E, çünkü yorgan belli ve ayak onun <laughs> içine sığmıyor. Çünkü gelirimiz belli, giderimiz belli ve biz bunu yetişemiyoruz. Belli bir gelir seviyesindeyiz. Böyle harcayıp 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 hani hiç bakmadan, etikete bakmadan harcama yapabilecek bir konumda değiliz normalde. Peki biz yorganımızı uzatmaya baksak?
Burada da şu devreye giriyor. Daha fazla para kazanmak için daha çok mu çalışmam lazım? Aslında daha çok çalışmak değil, düşünce tarzımızı değiştirerek daha çok kazanabiliriz. Ya da e, yorganımızı uzatabiliriz diyebilirim. Burada da yapmamız gereken şey şu. Yaptığımız şey eğer tüketimse, yani kendimizi tüketim modundan üretim moduna almamız gerekiyor. Hep tüketmek, tüketmek üzerine eğer bir yaşam tarzınız varsa o zaman hiçbir zaman yorganınızı uzatamayacaksınız. Çünkü hep tüketici konumundasınız. Peki üretme e, aşamasına gelebilir misiniz ya da üretme düşüncesine kendinizi getirebilir misiniz? İşte orada ne yapmak istediğinize karar verin. Bazen bana bunu çok söylüyorlar. İşte Tuğba, Instagram yapıyorsun, YouTube yapıyorsun, Amway işi yapmaya çalışıyorsun, işte kendi hemşirelik işini yapmaya çalışıyorsun gibi gibi. Ya da şu an işte yoga kursuna, yoga eğitmenliği almaya çalışıyorum, yoga da yapmaya çalışıyorum. İşte çocuklarım var, hepsini nasıl yapıyorsun? Ben önce düşünce tarzımı değiştirdim. Ben ne yapmak istiyorum? Hep tüketen mi olmak istiyorum yoksa üreten mi olmak istiyorum? Eğer elli T L ya da artık elli T L'ye şey yok, işte su faturası yok ya da elektrik faturası yok. yüz lira, yüz elli lira faturalarımız var. Elektriğimiz iki yüzden aşağı gelmiyor. Ya da yüz liralık bir elektrik faturanız var. Buna da paranız yok. Size kimse çıkarıp yüz T L'yi vermez. Kazanacağınız yüz T L'lik ya da arttırabileceğiniz yüz T L bir yerden o sizin bir elektrik faturanızı ödediğinde evet siz artıdasınız. O yüzden kendi düşünce tarzınızı değiştirmekle yola başlayın. Ben tüketici miyim, üretici miyim yoksa üretken tüketici miyim? İşte durun neredeyseniz, ister yirmi yaşında, otuz yaşında, elli yaşında, kaç yaşında olursanız olun, şu ana kadar nasıl yaşamış olursanız olun. Durun ve deyin ki ben ne yapmak istiyorum? Üretmek mi, tüketmek mi, yoksa üretken tüketici olmak mı? İşte ben bu noktada üretmeyi ve üretken tüketici olmayı seçtim. Her zaman buna seçtim. Burada da şöyle bir şey var. Zaman. Evet, zamanını neye harcayacaksın? Tüketmeye mi, üretmeye mi? Şimdi örnek verelim. Ben bir ürün almak istiyorum. İşte şampuan almak istiyorum. Şampuanım yanımda. Size onu göstereyim. Şampuan almak istiyorum. Bu şampuanı işte nereden alacağım? İnternete girdim. Nereden alacağım? Alacağım şey en uygun nerede? Ne zaman indirime giriyor? İşte gidersem, şuradan alırsam işte şu A V M'deki şu mağazada indirimdeymiş. Oradan alayım. Zamanımı bunu harcıyorum. Tüketmeye. Nereden alışveriş yapayım? İşte şuradan. Şurada mı indirimde? Burada mı indirimde? Alacağınız ürünü de işte on liralık, beş liralık Tasarrufun ya da indirimin peşinde koşuyorum. Eğer bunu yapıyorsam zamanımı tüketmeye ayırıyorum. İşte oraya gittim, aldım, mağaza mağaza dolaştım. En uygunu nerede bunu buldum. Zamanınız tüketmekte. Eğer banka kartınızdan çekiyorsanız hep tüketimdesiniz. Gidiyor. Artıya geçmiyorsanız, bir şey oraya girmiyorsa, bir para oraya girmiyorsa o zaman hep tüketimdesiniz. İşte şimdi üretime geçme zamanı ya da üretken tüketiciye geçme zamanı. Kararınızı aldınız. Bu zamanınızı üretmeye ayırın. Nasıl, neyde iyiyseniz, neyde çok iyiyseniz, neyi yapmak size kazandıracaksa onu yapmaya ayırın. İşte o zaman kazandığınız zaman alacağınız ürünü mağaza mağaza gezmeyeceksiniz. İndirimleri kovalamayacaksınız. Kazandığınız için kaliteli ürünü ve iyi bir fiyat. Evet, yüksek bir fiyat olabilir. Ama üretme modundaysanız, geleniniz varsa harcadığınız, işte ben belirledim. Evden ürünlerimi alıyorum. E, sağlıklı ve dermatolojik ürünler ne kadar alıyorum? İşte şu fiyatı alıyorum, giriyorum, alıyorum, alışverişimi yapıyorum, çıkıyorum. Zaman bitti. Az, kısa bir zaman ayırdım. Peki zaman, o kalan zamanda üretmeye ayırırsam o zaman ben bu paranın hesabını yapmak zorunda kalmayacağım. Unutmayalım ki üretenler para kazanır, tüketenler para harcar, üretken tüketiciler de tüketirken para kazanır. Burada da e-ticaret gündeme geliyor. Bence bu saatten sonra, bunca yaşanılan işte süreçten sonra artık bu oturdu. Klasik bir e, alışveriş yöntemi artık kalmadı. Ben çok uzun süredir işte Emeğden alışveriş yapmaya başladığımdan beri yaklaşık on bir on iki senedir e, e-ticareti çok kullanıyorum. Çünkü zamanım benim için çok değerli. Yapmak istediğim alışverişi hemen akşam ölü bir zamanımda sepetime atıyorum, onaylıyorum. Onlar bana kargoluyorlar. Gitmek için zaman harcamıyorum, kapıma geliyor. Bu alışveriş yöntemini ben çok severim ve bunu her anlamda kullanırım. Genel tüketim, işte hastaneye bir alışveriş yapacaksam, işte çayımızı alacağım, kahvemizi alacağım ya da X bir şeyimizi alacaksam yine mağaza mağaza dolaşıp tek tek ürünlerin indirimini kovalamam. Çünkü bunun için zaman ayıramam. Hemen girerim e-ticaret bir siteye, güvendiğim siteye girerim. Çayımı, işte şekerimi, oraya da genel tüketim almam gereken şeyleri alırım, ödememi yaparım ve yine taşımam. O benim ayağıma kadar gelir. İşte e-ticaret artık dünyanın, global dünyanın e, her birinin kullandığı bir şey. Evet, bir kesim kullanmıyor ama bundan sonra herkes kullanmaya başlayacak.
E-ticaretteki mantık nedir? Bu tarz firmalarda e, bir ürün var. Bu ürün olmasına dikkat etmeniz lazım. Bir ürün var ve bu ürünün reklam giderleri ya da işte depolama gibi, raf ömrü gibi birçok şeyi ekarte edip orada harcayacağı tutarları prim olarak dağıtırlar. Bu da aslında bir tasarruf yöntemidir. Eğer reklamını siz yaptığınız için işte ben kullanıyorum, kullanırken birisi bende görüyor. Evet Tuğba saçların çok güzel, sen ne kullanıyorsun? İşte ben Satinik markasını kullanıyorum. Ya da egzamalarınla sen neyi geçirdin? İşte hangi markayı kullandın sana çok iyi geldi? Ben bu markayı kullandım, bana çok iyi geldi. Ve tavsiye ettin. Eğer bir dağıtıma kurarsan ve tavsiye yoluyla e, birilerine aktarabilirsen burada harcayacağı parayı, işte reklama harcayacağı parayı, raf ömrüne harcayacağı parayı, depolamaya harcayacağı parayı prim olarak dağıttığı için ekstra gelir elde edebilirsin. Böylelikle ne yaparsın? Aslında ürünleri kullanırsın, kullandığın ürünleri tavsiye ederek artıya geçebilirsin. Üretken tüketicideki mantık da budur. Üret, üretken tüketicinin yapması gereken nelerdir? Bir kere ürün kullanmak. Kaliteli, güvendiğin, değer verdiğin ve sağlam bir firmadan bu ürünleri kullanman. Ürünleri kullanmak aslında bizim yaptığımız bir şey değil mi? Zaten bu ürünlere ihtiyacımız var. İşte herkesin bir şampuana, herkesin bir diş macununa, elde yıkama bulaşık deterjanına, çamaşır deterjanına ya da ne bileyim kahveye, e, suya birçok şeye ihtiyacı var. Bunlar genel tüketim ürünleri. Bu ürünleri kullanman lazım öncelikle. Ve o ürünleri hayatına geçirip deneyimlemen lazım. Ürünleri kullanırken bu deneyimleri e, bunun gibi ihtiyacı olan insanlara aktarman lazım. Evet ben kullandım, şu yararını gördüm. Şunu kullandım, şöyle oldu gibi e, çevrenizdeki insanlara bunu anlatmanız lazım. Peki bunun sonucunda hanenizi artıya geçirmeniz lazım. Mantıklı olalım. Eğer bir ürün alıyorsam eve, bu ürünü kazançlarımla artıya geçirerek alabiliyorsam o zaman üretken tüketiciyim ve ben bu ürünlere erişebilirim. İşte indirim kovalamaktansa, indirim indirim birçok mağazayı dolaşıp zamanımı buna ayırmaktansa üretken tüketici olmayı tercih ediyorum. Böylelikle aldığım ürünleri ve hanemi artıya hep geçirmeye çalışarak aldığım ürünleri daha alabilir konuma getiriyorum. Yani ayağımı yorganıma göre uzatmak yerine yorganımı uzatma derdine düşüyorum. Böylelikle de hassas bünyeli, e, özel işte insanlar olduğumuz için, özel ürünleri kullanabileceğimiz için alacağım üründe indirim yapmıyorum.
İyi ve kaliteli ürünleri kendime alıyorum ama yorganımı uzatarak erişebilir konuma getiriyorum. Hayallerinizde indirim yapmayın. Kendi yaşam standardını siz belirlersiniz. Her zaman hayatınızda e, üretici, tüketici ve üretken tüketici anlamında düşünce tarzınızı değiştirin ve hayatınız değişsin. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Yeni videolarda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın.